Evet, Banaz TV olarak bir pazarcımıza misafir oluyoruz. Hayırlı işler, merhaba abla.
Sağ ol, sağ ol Hanım, sağ ol.
Siz burada ne satıyorsunuz şimdi, bize bir anlat. Kendin mi yetiştiriyorsun sen bunları?
<laughs> Evet, kendimiz yetiştiriyoruz. <laughs> Tarlada, sera değil, açık.
Nerede yetiştiriyorsun bunları?
Organik.
Açıkta. Görüyoruz işte ıspanaklarımız gayet organik görünüyor.
Ispanak 2.
Başka ne var?
Yer elması var.
Bunlar da mı sizin?
Onlar da bizim.
Bunları da kendiniz yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Başka neler satıyorsun sen?
İyi de var, pırantı var. Maydanoz, roka. Pişmiş mancar var bak, fırına attım.
Oo, pancar.
İyi de veren götür.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Daveriyi getiriyor.
Şimdi kendinden bahset bakalım bize. Sen nerelisin?
Ben Banaz'ın İslam Mahallesi.
İsim ne?
Sevgi.
Sevgi teyze, kaç senedir bu işi yapıyorsun?
15 senedir.
Yalnız mı yapıyorsun yoksa eşin yardım ediyor mu sana?
Eşim yardım ediyor.
Bakalım bir. Amca, seni tanıyalım.
Ben Uşak Banaz İslam Mahallesi'nden İbrahim Şafak.
Evet, memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Sergimize gösterdiğiniz alakadan dolayı teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ne demek, biz her zaman halkın yanındayız.
Sağ olun.
Siz de sağ olun ve teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp davetimizi kabul ettikleri için.
Biricik kızımız sensin tabii.